Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kavanozdan bayrak yapımını öğreneceğiz. İlk, ilk malzememiz bir kavanoz ve ay ve yıldız.
Bayrak. Come on. Gördüm.
Ay ve yıldızı buraya yapıştırdıktan sonra suyumuzu dökeceğiz.
Ay veriyorum. Önücük, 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 önücük benim. Bana, önücük. Tamam. Benim biraz biraz bana
Ve sıra boyada.
Evet, o arada. Ay. Ay.
Ona al bakalım.
Bana.
Wow. Karıştırma. Yapma. Sen de kat.
Bana.
Evet, boyamızı kattık. Şimdi karıştıralım.
Şimdi kaşı.
İşte bayrağımız hazır. Bunu yapmak o kadar da zor değil. Evet, kavanozlarımız hazır gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Her tarafı kıpkırmızı oldu.
Evet, evet.
Şöyle.
Benim kaşım. Biraz kaşıyla, biraz kaşıyla. Gözümün boyu var. Kaşık.
yirmi üç Nisan Ulusal, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye. Oo. Bye bye.